Koşan Atlar Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun nefesleriyle güp güp ses çıkaran koşan atlara, tırnaklarıyla yerden ateş çıkaranlara, sabahleyin akın edenlere, koşarak toz koparanlara, derken bir topluluğun ortasına dalanlara, bunlara andolsun ki insan Rabbine karşı çok nankördür ve o da buna şahittir. Doğrusu o malı çok sever. Bilmez mi o, kabirlerde olanlar dışarı atıldığı, göğüslerde bulunanlar devşirildiği zaman, o gün Rableri onların her halini haber almış, gizli ve açık bütün yaptıklarını bilmiştir.